Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin keyfiniz yerinde olsun. Belki bir gün benim de olur. dört yıl oldu şu kanalı açalı. Çok şükür iki yüz bine ulaştık. El ele sayenizde. Ama koyuyor be. Ne kanalıma bot atan bir kuzenim oldu. Ne açıp gösterecek bir memem. Anca bir dekoltem var. Ve artık o kararı almak zorundaydım. Yapacak bir şey yok. Yok. Bundan sonra yüzümü görmenize gerek yok. Ne yapacaksın zaten saçım başımı görüp. Bundan sonra böyleyiz. Benim de reytinge ihtiyacım var. Beğenilmeye, el üstünde tutulmaya, ilgiye ihtiyacım var, tamam mı? Tamam tamam. Tamam, şaka şaka, yok öyle bir şey. İn aşağı, ne yapacağım benim dekolteyi? Zaten bildiğin Ankaralı işte. Bakın gözyaşı dökmüşüm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, karşınızda Xbox One Elite Controller. Sadece Xbox One için değil, Windows on için de. Ha diyeceksin, kardeş paramı aldım Microsoft'tan, senin amacın ne? Cık, almadım. Bunu bedava verseler alırım ama. Ama konumuz o değil. Bana bir günlüğüne geldi, yayın yapacağım. Yayından önce yakaladım, inanılmaz bir şey. Onu size göstereceğim. Neyse bu. Geri yukarı çıkıyorum. <clears throat> Dekolteye bakma, dekolteye bakma. Buraya odaklan. Çok fazla vakit almayacağım. Yeterince dramatize ettim. Kutu mutu. Hani yalandan bir kutu açalım hemen. Kutu da yani kutunun kendisi herhalde yüz lira eder. Kapağı geç. Oo, çok şey oldu. Özel çantası var. Şurada logosu var, şeyi var. Bakayım. Tırnağını kes diye yorumlarda atarsanız şey yaparım. Bir şey yapmam. Biraz uzamış, evet, kabul ediyorum. Ee, onun dışında şu kutu ne? Bir dakika. Wow, güzel. Pil var. Şarj. Bir dakika. O kadar yakışıklı, karizmatik kutu ki. Şeyi geri vermeyecek olsam aleti ben bunu nasıl açardım var ya. Ha, bu tarafından açılıyor. Tamam, pil, pil güzel. Bir de tabii ki şarj ünitesi var. Şarj edeceksiniz doğal olarak. Etmezseniz pille nasıl çalışıyorsa. Bunun altında da galiba kitapçık mitapçık var. Bu arada kamera kalitem efsanedir, farkındayım ama salla. Sen ona odaklanma. Sen birazdan alete odaklanacaksın. Kullanıcı okey. Kılavuz. E, yetmiş sekiz bin dört yüz on altı dilde kılavuz var. Tamam. Bunlarla şu anda işimiz yok. Hangimiz kılavuzu okuduk ki? Değil mi? Evet. Şarj kablosu. Pil. Bildiğim pil. Duracell. Pahalı kaliteli pil. Çantayı açıyorum. Bakam. Sünger. Best. Of, aletin kendisi işte. Anam. Anam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten Xbox One kolu kullandınız mı bilmiyorum. Ama yani design aynı. Yalnız bunun elde tutuşu tabii ki her klasik iPhone'larda falan da böyledir. Samsung'larda ne bileyim böyle metal şeyler falan böyle. Yakışıklı görünüşler. Ele oturuşu yav inanılmaz kavrayış falan. Neyse, başka bir dakika. Ha bir de şu şey var. Bunu nasıl gösterebilirim ki ben?
Bir dakika. Şöyle yerinden çıkmıyor çünkü. Değiştirebileceğiniz parçaların olduğu e, deck diyelim yani. Parçaları koyduğunuz, yerleştirdiğiniz yer. Ne alaka diyeceksiniz, göstereceğim. Şimdi şunu aklınızda tutun. Aha şöyle. D-pad var burada, şurada, şurada. Ne bileyim kol başları var. Bir de şu garip garip demirler var. Ne olduğunu anlatacağım. Evet. Şimdi öncelikle olayımız şu. Ee, kullanmadıysanız çok eskisiyle farkını anlatmama gerek yok ama işte burada e, şa-, ş-, şurada en büyük değişiklik jack var artık. Şurada rahat rahat şeyleri sokuyorsunuz. Onun dışında e, aparat girişi, şarj kablo girişi, şu bu, onları geçiyorum. Bildiğin her kolda var zaten. Asıl olayına geliyorum. Bir, alet çok yakışıklı. Bak çok yakışıklı. Yani DualShock şudur budur ya da üç yüz altmış kol. Aa, yakınlarda üç yüz altmış kol var. Bak bu benim üç yüz altmış kolum. P C'de bunu kullanıyorum. Şimdi bir buna bak. Bir de şuna bak. Verseler hangisini kullanırsın? Tabii ki bunu kullanırım. Yavrum benim. Şöyle bir daha. Evet. Bu da ardı. Şu şuralara dikkat edin. Buraların esprisini de göstereceğim. Şimdi en büyük özelliği bir, e, tutuş inanılmaz kaliteli. Aletin tipi çok yakışıklı. Benim için biliyorsunuz ben estetik adamıyım yani. Harbi çok yakışıklı. Arkadaşım bir daha gösteriyorum. İnanılmaz yakışıklı işte. Diğer olay bu, e, daha pro bir ekipman olduğu için arkadaşlar, hani standart Xbox kolundan ya da konsol kolunu düşünün. Yok diyor agalar. F P S mi oynayacaksın? Dövüş mü? Yarış mı? Şu mu? Bunu. İstediğin gibi bunu, e, kişiselleştirebilirsin. Hani customize diyor ya. Bakın şuraya yaklaştıracağım. Şu gördüğünüz tetik iki profil alıyor. Bütün mesela şu kolların sensitivity'sini, hassaslığını, tuşların yerini, yani şurada gördüğünüz, e, işte A X'ler falan var ya, bunların yerini dahi değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum şu beğenmedim, başlığı beğenmediniz mi, rahatsız mı etti? Tık çıkar. Bunu beğenmedim mi D-pad? Çıkar. Al. Al bu yani. Hemen buradan seç, beğen, kullan. Mesela şu örneği vereceğim. Bazı oyunlarda bazı oyuncular, mesela bizim Uğur, e, şeyi adını getirin. Mortal Kombat'ı, FIFA'yı falan D-pad'le oynuyor. Ya böyle oynuyor. Şununla oynuyor. Ya böyle oyun mu oynanır? Allah aşkına bir futbolcu ya da bir Sub-Zero Scorpion'u, ne bileyim Street Fighter'da kendi Ryu'yu bununla yönetebilir misin? Sıkıntı. Adam diyor ki madem öyle mi oynuyorsun kardeşim? Şöyle göstereyim. Al bunu çıkar. Ha bir de girerken çok basit, çıkması zor. Çünkü oyunda şey yapmasın diye. Çıkar. Bak olayı kes. Al. Bırak, bırakıyorsun kendi oturuyor. Tık oturdu. Madem şey oynayacaksın böyle rahat rahat oyna. Dör, her yöne döndür rahat rahat. Ne artı şeklinde kasıyorsun. Onun dışında bunun bu başlığını beğenmedin mi? Mesela klasik hani Xbox One başlığını beğenmedin mi? Şuradaki gibi. Al sana daha topak, daha düğme bir başlık var. Daha biraz daha şeyi DualShock'a yakın aslında bu. Al kardeşim hemen bırakıyorsun. Çıp oturdu, bitti. Bitti. Hemen ondan sonra da kullanmaya başlayabiliyorsun. Sensitivity'leri ayarlıyorsun. E, artı şurada bir ayar var bakın.
Şu iki noktayı görün. Şu iki yeşil noktayı. Buradan hassaslık ayarı yapabiliyorsunuz. Mesela seçtim, aşağı indirdim. Tetik kilitlendi şu anda bakın. Yukarı çıkardım. Sonuna geliyor. Görüyor musun? Sonuna geliyor bak. Aşağı indirdim. Kilitledim tetiği. Tık tık tık. Bunun esprisi ne? Yarış yapıyorsan, örnek veriyorum, bir yarış oyununda gazı sonuna kadar kökleye, kökleyeceksin. Tamam, normaldir bu değil mi? Tüm kollarda böyle. Ama bir F P S'de çok şey, hani mouse gibi düşünün P C'dekiler. Tıkla bırak, çek bırak yapman gerekiyor. Onun için de sonuna kadar götürme diyor sana. Al kardeşim, F P S mi oynayacaksın? İndiriyorsun bunu. Tetiği burada sınırlıyor, görüyor musun? Yarıda kalıyor. Ateş et bırak, ateş et bırak. Bu en basit örneği. Kullanımda tabii bin tane daha ıvır zıvır çıkacaktır. Ve son olarak şu bahsettiğim dişçi aletleri var ya, şunlar. Gene bunun üzerinde göstereyim. Bundan dört tane var. Biri elimde, kalan üçü de burada görüyorsunuz. Babam bunu alıyorsun. Şuraya mesela nereye oturtturayım ben bunu? Şöyle oturtturayım. Şuraya. Bıraktım mı kendi oturuyor bak. Bıraktım, tık. Oturdu. Peki bunun esprisi ne? Hani dedim ya tüm tuşlar customize edilebiliyor, şey yapılıyor falan. Tüm tuşlar, hatta dördünü de oturtayım ben ya. Hızımı alamayıp bir dakika. Ne olacak ajan ya? Otur geç, ne, ne kasıyorsun? Büyüğü küçüğü var bir de, ona göre de ayarlayabiliyorsun. Ben dördünü şimdi oturtturacağım. Çık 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 çık. Şurada kadrajda yapmaya çalışıyorum da kamera terste ya. Sıkıntı. Heh, başka. Bir de bu var. Gel, gel güzel kardeşim. Bunu da oturdun. Büyük ihtimalle şu anda tabii kafadan sallama oturtuyorum. Dördünü de oturttun. Gördüğün gibi. Peki bunların esprisi ne? Bunlar da aynı zamanda tuş. İyi de olay ne? Hani diyorum ya, kolu kavradığınızda bunlar orta, orta ve yüzük parmaklarınıza denk geliyor. Mesela eller, baş parmaklar stickte. Şeyler, işaretler her zamanki gibi tetikte. Sırt ve tetik arasında gidip geliyor. Bunlar da diğer iki parmağınıza oturuyor. Özellikle işte, e, aksiyon oyunlarında, dövüş oyunlarında hani şu sahne çok yaşanır. Mesela Metal Gear Solid'de ben yaşıyorum. So-, solla adamı kontrol ediyorsun, sağıyla kamerayı kontrol ediyorsun. O anda Y'ye basman gerek ya da X'e, hani bir aksiyon yapman gerek. Ayarlıyorsun baba. Diyelim ki Y tuşunu şuraya. Bak şu orta parmağı ayarlıyorsun. Hiç buraya kasmadan tık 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 yapıp şuradan tetikleyerek götürüyorsun. Ki bunlar sadece hani bir şey örneği. Bunlara ayrı şeyler de, görevler de atayabiliyorsun falan. Hani inanılmaz gerçekten. Şimdi çok övdüm, yeterdim. Bakayım kaç dakika övdüm ben bu aleti. Evet, dokuz dakika ben bu aleti övmüşüm. Bravo. Demek ki benden çok iyi satıcı olmaz. Normalde şu işi iki üç dakikada yapmam lazım dikkatinizi kaybetmeden. Ama son defa söylüyorum, inanılmaz yakışıklı. Birazdan oynayacağım zaten.
Gelelim fasulyenin sıkıntısına. Ağalar, paşalar. Bu alet yüz elli dolar. Kurun üç lira olduğu, e, yeni ileri demokrasi Türkiye'mizde yarım milyar, beş yüz lira. Özetle bunu herkes alamaz. Bunu kim alır biliyor musunuz? Hakikaten Xbox'ı olan, çünkü, yani çünkü P C'de mouse klavyeyle oynanır shooter'lar. Xbox'ı olup hardcore böyle atıyorum Destiny'dir, Call of Duty'dir, şudur budur ya da deli gibi dövüş oyunları oynayan, hani hakikaten oyunun ve kullandığı, e, Xbox'ın hakkını verecek adamlar üşenmez gider buna bu yüz elli doları verir, alırlar. Ha parasını hak ediyor mu? Eğer Amerika'da olsaydık yüz elli dolar hiçbirimize koymazdı. Hani satın alım gücüyle yüz elli lira verirsin, buna verirsin. Türkiye'de zor. Bilmiyorum. E, ucuzlar mı, bir şey olur mu, alternatif gelir mi? Ya da bir mucize olur, dolar, e, bir gün insani şeylere düşer mi? O zaman bakarız. Ama şu an için oldukça pahalı. Ama tekrar söylüyorum, verdiğiniz her kuruşun hakkını verir. Ha ben alır mıyım? Alamam. O yüzden bakalım. Microsoft'tan gelirse tekrar kullanırım. Olayımız bu. Şimdi bunun üzerine çok fazla şey yaptık. on dakika bununla uğraştım. Daha da çok uğraşacağım. Birazdan oyun oynayacağım çünkü. Hazır bu biterken ben bir de size Forza vereyim. Biliyorsunuz Xbox'a çıkan Xbox özel, e, yarış oyunu Forza. Bir de bununla Forza oynayalım. Ondan sonra yolumuza gidelim. Hadi görüşürüz. Tamam tamam hadi. Tamam çok pardon ki çok özür dilerim, kendim kaptırdım biraz ya. Kusura bakmayın. Gidiyoruz. Hoyt hoyt. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Şu anda Forza altıdayım. Hiç demosunu memosunu geçtim telif hakkına çakar diye. Direkt kokpitten girdim. Ha diyeceksiniz kokpit benim başımı ağrıtıyor. Merak etmeyin, birazdan dışarı alacağım. Ben kokpit adamıyım. Oyun hakkında ne biliyorsun derseniz oyun hakkında bir bilgim de yok. İlk defa oynuyorum çünkü. Zaten daha yeni çıktı. Xbox One Exclusive. Sırf şu kolla oynamak için, şunun hazzını almak için. Gaz fren, gaz fren. Forza'yı biliyorsunuz. Ha bir de şu var ama. Tık. Diyelim bir hata yaptın ya, geriye sarıyorsun. Horizon'da da vardı bu. Bu da güzel bir özellik tabii. Tatlış. Bir de kamera, dış kamera isteyeceksiniz siz. Ben biliyorum şimdi. Hemen bir dakika devam edeyim. Bu tampon. Tampon istemezsiniz. O dur lan, kamera değiştirirken bir dakika. Heh. Sizin isteyeceğiniz kamera bu. Şöyle o videonun sonunda bir dakika tur atalım. Şurada da manzara görün, grafik görün istedim.
Tabii biz ne kadar kaliteli yaparsak da YouTube batıracağı için yani altmış F P S'ymiş, on bin kalitede çekiyormuş ama olsun. Az çok fikir sahibi olursunuz. Hani eskiden şey serisi vardı ya, Gran Turismo. Hatta gerçi hala var da. İşte Forza geldi, Gran Turismo'yu hem Forza serisiyle hem Horizon serisiyle tokatladı geçti. Şu anda açık ara bütün konsollardaki, P C'lerdeki en iyi yarış oyunu. Hem arcade versiyonu var işte Horizon, hem de daha simülasyon versiyonu bildiğimiz Forza. Bakalım Need for Speed çıktığında ne yapacak ama best. Bu arada şöyle göstereceğim ama bir dakika, bir dakika, dur, dur. Şunları geçmem, tekrar bir göstereyim de. Abi çok güzel. <laughs> Çok pahalı ama çok güzel. İnsanların pahalı zevkleri olabiliyor. Hadi şunu da geçeyim de hakkını vereyim bari. Kafayı eğdim tabii, kilitlendim şeye. Pat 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 patlat baba, geliyorum. Daradürü daradürü. E güzel. Bunun yarısında kamera falan filan kaydı başlat bitirle uğraştığım için iki kişiyi geçmem başarıdır. Bak achievement. Welcome to Forza Motorsports.
Congratulations, you have completed your first race.
Bunu restart çeker, ben birinci tamamlarım. <laughs> Evet. Ee, şöyle on dakikalık bu efsane aletin. Ya ama bunu açık söylüyorum. Gerçekten biraz Şener Şen gibi olacağım. Abilerim, ablalarım, bu tıraş bıçağı, bu kol benim bugüne kadar kullandığım bütün konsollarda, biliyorsunuz her konsolda da oynadım. Eski yeni jenerasyonlar şey dahil en iyi kol. Ama şu da var, en pahalısı da. Bilmiyorum. Bunu, bundan bana versenize ya. Microsoft, eğer denk gelir de bu videoyu izlersen bir tane yolla ya. Güzel şeyler yaparız. Evet. Ee, izlediğiniz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, keyif mi aldınız artık muhabbetten, geyiklerden, yoksa cidden merak edip baktınız mı bilmiyorum ama umarım işinize yaramıştır video. Kendinize tekrar çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.